Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Ekranı'na hoş geldiniz. Bu dersimizde iklim tiplerini öğreneceğiz hep birlikte. Öncelikle arkadaşlar, dünyada geniş alanlarda hüküm süren iklimlere makro klima denir. Örneğin Akdeniz iklimi, savan iklimi, ekvatoral iklim birer makro klimadır. Ve dar alanlarda görülen iklimlere ise mikro klima denir. Örneğin Doğu Anadolu'nun karasal ikliminin içerisinde sadece Iğdır ve çevresinde görülen Iğdır'a özel küçük bir iklim alanı var. İşte bu da arkadaşlar mikroklimadır. Ve haritadaki arkadaşlar her bir renk farklı bir iklimi ifade ediyor. Yani dünya üzerinde oldukça fazla sayıda birbirinden ayrı özellikleri olan iklimler var. Peki dünyada neden bu kadar farklı iklim var? Öncelikle sıcaklık, basınç, nem ve genel hava dolaşımı olarak ifade edilen rüzgarların dünyanın her yerinde aynı olmaması. İklim ve hava durumunu tanımlarken iklim elemanlarını sıcaklık, basınç, nem ve rüzgar olarak ifade etmiştik. İşte bu unsurların dünyanın her yerinde aynı olmaması, farklı olması yeryüzünde farklı iklim tiplerinin oluşmasına yol açıyor. Örneğin dönenceler çevresinde yıl boyunca yüksek basıncın oluşması çöl iklimlerinin oluşmasına neden olurken nemin okyanus ve deniz kıyılarında fazla olması burada nemli iklimlerin oluşmasına yol açıyor. Aynı şekilde rüzgarları anlatırken hatırlayın, Hint okyanusundan gelen rüzgarların Muson kıyı kuşağına bol yağış getirdiğini ifade etmiştik. İşte bu rüzgarlar Muson kıyı kuşağında muson ikliminin oluşmasına neden oluyorlar. Hava kütleleri arkadaşlar bulundukları bölgenin iklim özelliklerini gittikleri bölgelere taşıyorlar. Yaz mevsiminde Afrika sıcakları geliyor veya kış mevsiminde Sibirya soğukları geliyor ifadesini duymuşsunuzdur. Haliyle hava kütleleri gittikleri bölgelerdeki iklim özelliklerinin oluşmasında etkililer. Kara ve denizlerin dağılışı karasal ve denizsel iklimlerin oluşmasına neden olurken okyanus akıntıları geçtikleri kıyılarda iklimlerin oluşmasında etkililer. Örneğin sıcak okyanus akıntıları geçtikleri kıyılarda ılıman okyanusal iklimin oluşmasına neden oluyorlar. Ve yer şekilleri, yükselti, eğim ve bakı faktörleri yeryüzünde farklı iklim tiplerinin görülmesinde etkili olan bir diğer unsur. Örneğin yüksek alanlarda soğuk dağ iklimlerinin oluşmasını sağlamaları gibi. Dolayısıyla arkadaşlar yeryüzünde farklı iklim tiplerinin görülmesinde öncelikle iklim elemanları olan sıcaklık, basınç, rüzgar ve nem, hava kütleleri, kara ve denizlerin dağılışı, okyanus akıntıları, yer şekilleri. Tüm bu unsurların dünyanın her yerinde aynı olmaması yeryüzünde farklı iklim tiplerinin oluşmasına neden olmuştur. Ve dünya üzerinde arkadaşlar üç tane kuşağımız var. Sıcak kuşak, ılıman kuşak ve soğuk kuşak. İşte biz iklimleri bu kuşaklara bölerek olabildiğince ezberlemeden öğrenmeye çalışacağız. Sıcak kuşakta ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl ve muson iklimleri var.
Ilıman kuşakta ise Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, step iklimi ve karasal iklim var. Ve soğuk kuşakta ise kutup ve tundra iklimleri var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşaklarda dört, dört, iki şeklinde bir düzen var. İşte biz bu kuşakları ayrı ayrı işleyerek az önce ifade ettiğimiz gibi ezberlemeden öğrenmeye çalışacağız. Arkadaşlar geriye dönük yıllarda bakıldığında sınavlarda harita üzerinde iklimlerle ilgili özellikler yorumlatılmış ve iklimlerin grafikleri ve iklimlerin genel özellikleri eşleştirme şeklinde sorular yorumlatılmış. Ve işte biz konuyu bu düzende işleyeceğiz. Öncelikle iklimleri harita üzerinde öğreneceğiz. Daha sonra iklim grafiklerini tanımayı, daha sonra da iklimlerin genel özelliklerini öğrenerek çıkabilecek her soruyu hızlı ve hatasız bir şekilde çözmeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar sıcak kuşakla başlayacağız. Arkadaşlar sıcak kuşakta dört tane iklimimiz var. Ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi ve muson iklimi. Bu dört iklim aynı kuşakta yer aldığı için ortak özellikleri var. İşte ortak özellikleri öğrenirsek bazı soruları çok daha rahat yorumlayabiliriz. Örneğin her dört iklimin de ortak özelliği sıcaklıklarının yirmi derecenin üstünde olmasıdır. Geriye dönük yıllarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu üniversite sınavında çıkmış olan bir sorunun benzeridir. İlk cümlede yıl boyu yağışı ve sıcaklık yirmi derecenin üzerinde diyor. yirmi derecenin üzerinde olması işte bu dört iklimden birini aramamız gerektiğini söylüyor. Haliyle bu dört iklimin ortak özelliğini öğrendiğimiz zaman soruları çok rahat bir şekilde yorumlayabileceğiz. Bunu şimdi sıcaklık ve yağış grafiklerinde onaylayalım. Sağdaki sayılar arkadaşlar sıcaklığı gösteriyor. Ekvatoral iklime baktığımızda gördüğünüz gibi sıcaklık eğrisi yıl boyunca yirmi derecenin üzerinde. Aynı şekilde savan iklimi, muson iklimi ve çöl ikliminde gördüğünüz gibi yıl boyunca sıcaklıklar yirmi derecenin üzerinde. Öyleyse herhangi bir soruda sıcaklık ortalamasının yıl boyunca yirmi derecenin üstünde olması bu dört iklimden birini ifade edecek sizin için. Ve arkadaşlar yıllık sıcaklık farkı azdır bu dört iklimde. Gördüğünüz gibi hepsinde sıcaklık yirmi derecenin üstünde. Sıcaklık eğrileri birbirine oldukça yakın yıl boyunca. Öyleyse bu dört iklimin ikinci ortak özelliği yıllık sıcaklık farklarının az olmasıdır. Ve arkadaşlar mevsimler belirgin değildir. Arkadaşlar bir yerde mevsimin değişebilmesi için sıcaklık değişiminin çok fazla olması gerekir. Örneğin yaz mevsiminden kış mevsimine geçildiğinde sıcaklıkların oldukça düşmesi gerekir. Ancak burada gördüğünüz gibi sıcaklıklar yıl boyunca yirmi derecenin üstünde. Çok büyük bir sıcaklık farkı yok. Çok büyük sıcaklık farkı oluşmadığı için belirgin mevsimler de oluşmuyor. Bununla birlikte arkadaşlar dikkat edin, savan iklimi ile muson ikliminde kış mevsimleri var. Ancak bu bizim bildiğimiz kışı ifade etmiyor. Çünkü sıcak kuşak iklimlerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaklığın eksi derecelere yaklaştığı hiçbir değer yok. Yani soğuk mevsim yok. Buradaki arkadaşlar kış mevsiminden kastımız iklimleri işlerken yine ifade edeceğiz. Gördüğünüz gibi savan ikliminde yağışsız bir dönem var. İşte bu yağışsız döneme yani kurak döneme kış deniyor ki savan ikliminin kış mevsimi olarak ifade edilen on bir, on iki, bir ve ikinci aylarında gördüğünüz gibi yine sıcaklık yirmi derecenin üzerinde. Aynı şekilde muson ikliminde de kış mevsimi olarak ifade edilen dönem yağışın az olduğu dönem. Dolayısıyla arkadaşlar sıcak kuşak iklimlerinde Ekvatoral, savan, çöl ve muson iklimlerinde yıl boyunca sıcaklık yirmi derecenin üstündedir. Yıllık sıcaklık farkı son derece azdır. Mevsimler belirgin değildir ve soğuk mevsim yoktur. Savan ve çöl iklimlerindeki kış mevsimi ise yağışın olmadığı dönemi ifade eder. Ve bu iklimlerin ortak özelliklerini öğrendikten sonra şimdi harita üzerindeki dağılışlarına bakacağız. Bu sizin için son derece önemli çünkü bazen sorularda harita üzerinde numaralandırılarak iklimler yorumlatılabiliyor. O yüzden haritaya hakim olmanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar ekvatoral iklim, ekvatorun her iki yanında sıfır on enlemleri arasında Amazon, Kongo ve Endonezya takım adalarında görülen bir iklimdir. Arkadaşlar burada şu uyarıyı da yapayım. Ekvator çizgisinin hangi kıtanın neresinden geçtiğini bilmeniz önemli. Konuları yorumlayabilmeniz ve anlayabilmeniz için. Benim burada ekvatoru çizdiğime bakmayın. Sınavda ekvatorun çizilmediği boş harita ve numaralar göreceksiniz. İşte sizin burada ekvatorun nereden geçtiğini biliyor olmanız, ekvatoral iklimin dünyanın nerelerinde görüldüğünü anlamanızı sağlar. Ve ekvatoral iklimin arkadaşlar kuzey ve güneyinde her iki tarafında dikkat edin savan iklimi var. Ortalardaki boşluklar az önceki ekvatoral iklimin dağılışını gösteriyor. Amazon, Kongo, Endonezya. Hemen arkadaşlar kuzey ve güneyinde Güney Amerika'da, özellikle Afrika'da ve Avustralya'nın kuzey kısmında gördüğünüz gibi savan iklimi var. Ve arkadaşlar muson iklimi. Burada kabaca Pakistan'dan Japonya'ya kadar uzanan Asya kıtasının güney kıyıları gördüğünüz gibi muson kıyı kuşağını oluşturuyor. Arkadaşlar az önceki savan iklimi gördüğünüz gibi üç kıtada da görülüyor. Aynı şekilde ekvatoral iklim yine üç farklı kıtada görülüyor. Asya, Afrika ve Güney Amerika. Yani ekvatoral iklimle savan iklimi kuşak iklimidir. Ancak muson iklimi bölge iklimidir. Gördüğünüz gibi bu bölgeye hapsolmuş adeta. Bu muson ikliminin hemen şu kısmında Tar çölü var ve buradan itibaren tropikal çöl iklimleri var. Dolayısıyla tropikal çöl iklimi, savan iklimi ve ekvatoral iklim kuşak iklimidir. Ancak muson iklimi arkadaşlar bölge iklimidir. Buna dikkat edin. Dünyanın farklı yerlerinde de musona benzer iklimler var. Madagaskar, Gine Körfezi veya Meksika Körfezi, ancak müfredatta muson iklimi dendiği zaman genellikle Asya'nın güney, doğu ve güneydoğusu yani muson kıyı kuşağı ifade ediliyor. Ve arkadaşlar son olarak çöl iklimi. Arkadaşlar çöl iklimleri öncelikle ikiye ayrılır. Soğuk çöller ve sıcak çöller. Soğuk çöllerden kastı kutuplar. Bunu soğuk kuşaktaki iklimler içerisinde kutup iklimi olarak işleyeceğiz. Bir diğeri ise sıcak çöller. Sıcak çöller kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunların birincisi tropikal çöller, diğeri ise orta kuşak çölleri. Biz her ikisini birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar dönence çölleri gördüğünüz gibi her iki yarım kürenin dönenceleri çevresinde oluşan iklimdir. Burada dağılışlarla birlikte isimleri bilmeniz de önemli. Özellikle eşit ağırlıkçıysanız geriye dönük yıllarda Aşağıdaki çöllerden hangisi Güney Yarımküre'de yer alır şeklinde bir soru var. O yüzden Mojave Çölü, Sonoran Çölü, Büyük Havza Çölü ve Meksika Çölü Kuzey Yarımküre'de, Kuzey Amerika'da yer alan çöller. Afrika'da Sahra Çölü ve Kuzey Yarımküre'de Arabistan, Deştilut, Deşti Kebir ve Tar çölleri. Bununla birlikte burada arkadaşlar Avustralya çölleri ki Avustralya çölleri birkaç çölün bir araya gelmesinden oluşuyor. Victoria Çölü, Gibson Çölü, Büyük Kum Çölü ve Simpson Çölü. Afrika'da Kalahari ve Namib çölleri ile Güney Amerika'da Atacama ve Peru çölleri. Bunun dışında arkadaşlar gördüğünüz Kızılkum, Karakum, Gobi, Taklamakan, Amerika'daki Büyük Havza ve Güney Amerika'daki Arjantin'de yer alan Patagonya çölleri, bunlar orta kuşak çölleri. Arkadaşlar gerek tropikal çöllerin gerek orta kuşak çöllerin ortak özelliği nem azlığıdır. Peki neden farklı ifade ediliyor? Dönenceler çevresindeki nem azlığının nedeni eksen hareketi, yani alçalıcı hava. Orta kuşak çöllerin oluşması nedeni ise gördüğünüz gibi denizlerden çok uzak olma. Gerek alçalan hava gerekse denizlerden uzak olma nem oranının az olmasını sağlıyor. Bu da çöllerin oluşumuna neden oluyor. Ve arkadaşlar dört sıcak kuşak iklimini harita üzerinde yorumlatmış olduk. Buradaki mantığınız şu olacak arkadaşlar. Dönenceleri ve ekvatoru çizmeyi biliyorsanız herhangi bir soru çıktığında ekvatoru çizip ekvator çevresinde ekvatoral iklim, dönenceleri çizip dönenceler çevresinde çöl iklimi, işte bu çöl iklimiyle ekvatoral iklim arasında savan iklimlerini yerleştirip şu muson kıyı kuşağına da muson iklimini yerleştirdiğinizde çok rahat bir şekilde çıkabilecek bir soru yorumlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar aradaki boşlukları önemsemeyin. Aradaki boşluklar geçiş tipi iklimi, yani step iklimini ve dağ iklimlerini ifade ediyor. Örneğin Güney Amerika'da bu gördüğünüz boşlukta Ant Dağları yer alıyor ve burada yüksek dağ iklimleri var. Ancak bizim konumuz içerisinde bu dağ iklimleri bulunmuyor. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz dağılımı harita üzerinde bizim etkinlik yaparak öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar gördüğünüz gibi birden on sekize kadar numaralar var. Burada arkadaşlar sayaç çıkacak. Bu sayaç on saniyelik bir sayaç. Bu on saniye dolmadan videoyu durdurun ve birden on sekize kadar numaraların bulunduğu yerlerdeki iklimleri bir kağıda yazın. Bunları bilmek son derece önemli. Sadece iklim değil, iklimin dışında pek çoğu konuyu da arkadaşlar yorumlayabildiğinizi göreceksiniz. Örneğin burada çöl iklimlerin yerini biliyor olmanız nüfusun tenha olduğu yerleri, ekvatoral iklimin olduğu yerleri bilmeniz, yoğun ormanları yine nüfusun tenha olduğu yerleri, ulaşımın az olduğu yerleri gibi geriye dönük yıllarda sınavlarda çıkmış pek çoğu soruyu yorumlayabilir hale geldiğinizi göreceksiniz. on saniye dolduktan sonra çıkan cevaplarla karşılaştırın. Eğer çok fazla hatanız varsa geriye dönüp haritayı biraz daha inceleyin. Ondan sonra bu etkinliği bir daha yapın ve on sekiz numaranın bulunduğu yerdeki iklimleri tam anlamıyla öğrenmeden geçmeyin, size tavsiyem.
Ve arkadaşlar iklimlerin harita üzerindeki dağılımını öğrendikten sonra şimdi grafikleri öğreneceğiz. İlk önce arkadaşlar ekvatoral iklim. Dikkat edin, ekvatoral iklimde arkadaşlar özellikle üçüncü aya ve dokuzuncu aya odaklanın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ekvator güneş ışınlarını iki defa dik açıyla alıyor. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. İşte o yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik açıyla aldığında gerek sıcaklık gerekse yağış bir miktar artıyor. İşte ekvatoral iklimi öncelikle yıl boyunca sıcaklığın yirmi derecenin üzerinde olduğu, sıcaklık eğrisinin oldukça düzgün uzandığı ama iki defa tepe yaptığı, o tepe yaptığı aylar Mart ve Eylül ayları, yağışın da birbirine son derece yakın olduğu sıcaklık ve yağış grafiği olarak tanıyacağız. Daha sonra savan iklimi, savan iklimi çok belirgin bir özelliği var. on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda gördüğünüz gibi yağış yok. Bu yağışın olmamasının nedeni arkadaşlar dinamik yüksek basınç. Ve dikkat edin arkadaşlar, burada yine iki defa tepe yapmış. Yani güneş ışınlarını iki defa dik açıyla almış. Zaten tropikal kuşağın içerisinde savan iklimi. O yüzden ekvator gibi güneş ışınlarını iki defa dik açıyla almış ama bir farkı var. Ekvator gibi yıl boyunca düzenli yağış almamış. İşte bu yağışın düzenli olmamasıyla ama öncelikle on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda yağışın olmamasıyla tanıyacağız. Muson iklimi ise arkadaşlar dünyanın en yağışlı bölgesidir. Burada arkadaşlar muson rüzgarlarını işlerken kış mevsiminde adalar yağış alıyor demiştik. O yüzden on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda az da olsa gördüğünüz gibi yağış var ve dört bin milimetreyi bulan yağış var ki dünyada dört bin milimetreye yağışın ulaştığı bilmemiz gereken hiçbir iklim yok. O yüzden savan iklimiyle muson iklimi çok karıştırılabiliyor. Savan ikliminde on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda yağış yok. Muson ikliminde ise hem dört bin milimetreyi bulan bir yağış hem de on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda az da olsa yağış var. Ve çöl iklimi artık çok rahat yorumlanabilir çünkü yağışın ne zaman olacağı belli değil. Burada bazı grafiklerde yağış sütunları görebilirsiniz ancak epizodiktir. Ne zaman yağacağı belli değil. Bazı çöllerde seksen yılda, bazı çöllerde yüz yılda yağmur yağarken örneğin Atakama çölünde dört yüz yıldan beri yağmur yok. O yüzden yağış sütunlarını koymadım. Ve şimdi yine arkadaşlar etkinlik yapacağız. Bu grafikler şimdi karıştırılacak ve bu dört tane grafiğin hangi iklimlere ait olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Yine on saniyelik sayı çıkacak. Videoyu on saniye dolmadan durdurun. Bu grafiklerin hangi iklimlere ait olduğunu yazın. Videoyu devam ettirdiğinizde cevapları bulacaksınız.
Ve son olarak arkadaşlar harita üzerinde dağılışını, sıcaklık ve yağış grafiğini öğrendiğimiz iklimlerin şimdi genel özelliklerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar ekvatoral iklim, ekvatorun her iki yanında on kuzey ve güney enlemleri arasında görülen bir iklimdir. Yıllık sıcaklık ortalaması arkadaşlar yirmi derecenin üzerinde bilmeniz yeterlidir. Buradaki sayıları net ezbere bilmenize gerek yok. Ancak burada sıcaklıkla ilgili şunu bilmeniz önemli. Arkadaşlar dünyada gerek günlük gerek yıllık sıcaklık farkı en az olan iklim tipi ekvatoral iklimdir. Ekvatoral iklim güneş ışınlarını yıl boyunca büyük açıyla aldığı için yıl içinde sıcaklıklar çok değişmiyor. Dolayısıyla ekvatoral iklimde yıllık sıcaklık farkının az olmasının nedeni güneş ışınlarının geliş açısının yıl içerisinde çok fazla değişmemesi. Peki günlük sıcaklık farkı neden az? Çünkü ekvatoral bölge nemli bir bölge. Nem sıcaklığı dengeleyici bir özelliği var. Öyleyse nemin fazlalığı günlük sıcaklık farkını, güneş ışınlarının geliş açısının çok fazla değişmemesi ise yıllık sıcaklık farkının az olmasına neden olmuştur. Ve ekvatoral iklimde yıllık ve günlük sıcaklık farkının az olması hava durumu ile iklim arasındaki uyumu da beraberinde getirmiştir. Arkadaşlar hava durumu ile iklim arasındaki uyum sıcaklık farkının az olduğu yerlerde görülür. Ekvatoral bölgede yıllık ve günlük sıcaklık farkının az olması herhangi bir günde birkaç saatte yaşadığınız hava olayının bütün yıl görüldüğünü, yani kısa süreli hava durumunun bütün yıl hakim olduğunu, bu yüzden hava durumu ile iklim arasında tam bir uyum olduğunu ifade eder. Örneğin Türkiye'ye yaz mevsiminde gelen bir kişi sadece yaz mevsimine bakarak Türkiye'de bütün yıl sıcak bir iklim yaşandığını, kış mevsiminde geldiyse kış mevsiminin soğuğuna bakarak Türkiye'de bütün yıl soğuk bir iklim görüldüğünü söylemesi mümkün değil. Çünkü hava durumu mevsimine göre bize sürekli değişiyor. O yüzden hava durumu ile iklim arasında Türkiye veya orta kuşakta bir uyum yok. Oysa ekvatoral bölgede herhangi bir günde birkaç saat yaşadığınız hava olayı bütün yıl görülüyor. Öyleyse dünyada hava durumu ile iklim arasında uyumun en fazla olduğu iklim ekvatoral iklimdir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yıllık yağış ortalaması iki bin milimetrenin üstündedir. Arkadaşlar bazı öğrenci arkadaşlarımız buradaki sayıları yanlış okuyorlar. Burayı da kısaca anlatayım. Öncelikle arkadaşlar yağış ortalaması gördüğünüz gibi on iki ayın toplamı alınarak yapılır. Birinci ayda gördüğünüz gibi ortalama yüz seksen var. İkinci ayda ortalama iki yüz milimetre yağış var. Bunların hepsi toplanıyor ki bunun hepsinin yüz milimetre olduğunu düşünün. yüz çarpı on iki bin iki yüz yapar. Yani buradaki yağışın ortalamasının bulunabilmesi için on iki ayın toplanması gerekiyor. Burada şöyle bir pratik yol öğreteyim. Buradaki arkadaşlar değerlere sıfırlar ekleyin.
Bu tam sayıyı net olarak vermez ama ortalamayı bulmanızı sağlar. Örneğin bunu birer sıfırı eklediğimizde beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin şeklinde okuyabilirsiniz. Dikkat edin, yağış miktarı iki bin milimetrenin üstünde diyor. Biz bunu iki bin olarak okuduğumuzda şu iki binin üstündeki fazlalıkların iki binin altındaki kısımları doldurduğunu ve gerçekten iki bin milimetrenin üstünde yağış olduğunu bize ifade ediyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar her ay yağış var. Dolayısıyla yağış rejimi düzenlidir. Ve burada ekvatoral bölge sıcak, ısınan hava yükseliyor. Yükselen hava yağış getiriyor. İşte buna konveksiyonel yağış deniyor. Öyleyse ekvatoral bölgede yıl boyunca konveksiyonel yağış görülüyor. Ve yağış rejiminin düzenli bütün yıl boyunca görülmesi burada havanın nemli ve boğucu olmasına, bu da nüfusun yüksek kesimlerde toplanmasına neden olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar ekvatoral iklim dünyada nüfus ve yerleşme sınırının, tarım ve orman üst sınırının en yüksek olduğu iklim tipidir. Yağış rejiminin düzenli olması beraberinde akarsu rejimlerinin de düzenli olmasını getirmiştir ki yağış rejiminin düzenli olmasına bağlı olarak Amazon ve Kongo nehirleri akım rejimlerinin en düzenli olduğu akarsular arasında yer alır. Ve ekvatoral bölgenin doğal bitki örtüsü yıl boyunca sıcaklık yüksek, bol yağış var, o yüzden çok yüksek boylu, orman altı örtüsü de gür olan ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan dünyanın en büyük orman grubu ekvatoral yağmur ormanlarından oluşuyor. Ve toprak türü bol yağışla yıkanmış, bu yüzden mineral açısından oldukça fakir, mikroorganizmaların çok fazla olmasından dolayı da humusun bu mikroorganizmalar tarafından tüketilmesinden dolayı humus miktarı da az olan kırmızı renkli laterit topraklarıdır. Ve bir diğer iklimimiz arkadaşlar savan iklimi, subtropikal. Subtropikal tropikal altı demek arkadaşlar. Yani ekvatordan hemen sonra gelen, sub İngilizce alt anlamına geliyor. Ekvatordan hemen sonra gelen iklim anlamındadır ve bir diğer ismi ise yazı yağışlı. Dikkat edin, ekvatoral iklimin yazı kışı yok, bütün yıl yağışlı. Öyleyse bütün yıl yağışlı tropikal iklim, ekvatoral iklim. Yazı yağışlı tropikal iklimse gördüğünüz gibi savan iklimi arkadaşlar. Özellikle altıncı, yedinci ve sekizinci aylarda gördüğünüz gibi çok fazla yağış var. on bir, on iki, bir ve ikinci aylarda ise yağış neredeyse yok. Bunun nedeni dinamik yüksek basıncın etkisi, yani alçalıcı hava. Arkadaşlar savan ikliminin genel karakterini iki tane basınç belirler. Öncelikle yaz mevsiminde savan iklim bölgeleri ekvatoral alçak basıncın etkisi altında kalır. Alçak basınçlı hava yükselir, yağış getirir. Bu yüzden savan iklimi yaz mevsiminde ekvatoral basıncın etkisiyle bol miktarda yağış alır. Ancak eksen eğikliğine bağlı olarak bu basınçlar yer değiştirir.
Kış mevsiminde ise tropikal yüksek basıncın etkisi altına, yani alçalıcı havanın etkisi altına girer. Alçalan hava yağış getirmediği için savan ikliminde kış mevsimi denilen dönemde yağış görülmez ki bu kış mevsimi denilen dönemde gördüğünüz gibi yine sıcaklıklar yirminin üstünde. Öyleyse savan ikliminin kışı arkadaşlar soğuk bir iklimi değil, yağışın olmadığı dönemi ifade ediyor. Öyleyse savan iklimi yaz mevsiminde ekvatoral iklimin etkisi altına bol yağış alan, kış mevsiminde ise tropikal çöl iklimi yani dinamik yüksek basınç alçalıcı havanın etkisi altında yağış almayan bir iklim tipidir. Ve tabii ki yağış rejimi düzensizdir. Doğal bitki örtüsü ise yaz yağışlarıyla yeşeren uzun boylu otlardan oluşan savan bitki topluluğudur. Ve muson iklimi arkadaşlar, muson iklimi az önce de ifade etmiştik. Bir kuşak değil bölge iklimidir. Kabaca Pakistan'dan Japonya'ya kadar uzanan Asya'nın güneyindeki Güney Asya, Doğu Asya ve Güneydoğu Asya'da görülen bölgesel iklimdir. Muson ikliminin oluşmasındaki temel faktör yaz mevsiminde Hint Okyanusu'ndan gelen rüzgarların dağ yamaçları yani Himalayalar boyunca yükselerek bol yağış getirmesi. Kış mevsiminde ise artık rüzgarların karadan denize esmesine bağlı olarak nispeten yağışın görülmediği, dolayısıyla altı ay yağışlı, altı ay kurak, yaz mevsimi yağışlı bir iklimdir ve yıl boyunca sıcaklık gördüğünüz gibi yirmi derecenin üzerindedir. Dünyanın en yağışlı bölgesidir Muson iklim bölgesi ve bölgede yer alan Hindistan ortalama bir milyar dört yüz, aynı şekilde yine bir milyar dört yüz milyon nüfusuyla Çin, diğer ülkelerle birlikte yaklaşık üç milyar insanın yaşadığı yani dünyanın en yoğun nüfuslu bölgesini oluşturuyor muson iklimi. Ve arkadaşlar en fazla yağışı yazın alıyor. Yağış rejimi düzensizdir. Doğal bitki örtüsü ise arkadaşlar muson yağmur ormanlarıdır. Muson yağmur ormanlarını ekvatoral yağmur ormanlarından ayıran temel özellik kış mevsiminde yapraklarını dökmesidir. Arkadaşlar muson ikliminin kışı dikkat edin yine sıcaklığın yüksek olduğu dönem, yani buradaki kış soğuk mevsimi ifade etmiyor. Ve sıcak kuşağın son iklimi çöl iklimi. Arkadaşlar çöl demek yıllık ortalama yağışı iki yüz elli milimetrenin altında olan yer demektir. Dünyada yıllık yağışı iki yüz elli milimetrenin altında olan sıcak ve soğuk yerler var. Bu yıllık yağışı iki yüz elli milimetrenin altında olan ilk yerler kutuplar arkadaşlar. Bu yüzden kutuplara soğuk çöl deniyor. Diğeri ise bizim sıcak çöller olarak ifade ettiğimiz ve o sıcak çölleri de dönence çölleri ve orta kuşak çölleri şeklinde ikiye ayırdığımız alanlar. Gerek soğuk çöllerin gerekse sıcak çöllerin ortak özelliği yıllık ortalama yağışlarının iki yüz elli milimetrenin altında olmasıdır. Bununla birlikte tropikal çöllerle yani dönence çölleriyle orta kuşak çöllerinin de arasındaki fark Tropikal çöllerde günlük sıcaklık farkları fazladır. Gördüğünüz gibi yıllık sıcaklık farkları fazla değil. Orta kuşak çöllerinde ise yıllık sıcaklık farklarının fazla olmasıdır. Asya'nın içini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Sibirya termik yüksek basıncı oluşuyor kış mevsiminde. Dolayısıyla burada kar yağışı var. Yani Gobi, Taklamakan gibi çöller kış mevsiminde kar görebiliyor. Yaz mevsiminde elli dereceyi bulan sıcaklık kış mevsiminde eksi kırklara kadar düşebiliyor. Öyleyse toparlarsak çöl demek yıllık yağışı iki yüz elli milimetrenin altında olan yer demektir. Dünyada iki yüz elli milimetrenin altında yağış alan yerler kutuplar, soğuk çöller olarak ifade edilir. Sıcak çöller ise kendi arasında dönence çölleri veya tropikal çöller ve orta kuşak çölleri şeklinde sınıflandırılır. Tropikal çöller günlük sıcaklık farkının fazla olduğu çöllerken orta kuşak çölleri yıllık sıcaklık farkının fazla olduğu yerleri ifade eder. Sıcak çöller olan tropikal çöllerle orta kuşak çöllerinin her ikisinin ortak özelliği nem miktarının az olmasıdır. Dönenceler çevresinde yer alan tropikal çöllerde nemin az olmasının nedeni eksen hareketi, yani alçalıcı hava. Orta kuşak çöllerinde nemin az olması nedeni ise denizlerden uzak olmasıdır. Ve arkadaşlar sıcak çöllerin ortak özelliği tabii ki toprak oluşumunun son derece zayıf ve yetersiz, bitki örtüsünün ise kurakçıl ot ve kaktüslerden oluşmasıdır. Böylece arkadaşlar dört dört iki şeklinde sınıflandırdığımız ve öncelikle sıcak kuşakta ekvator, savan, çöl ve muson iklimini öğrendiğimiz dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar ılıman kuşağı, son dersimizde ise soğuk kuşağı ve tüm iklim kuşaklarının etkinliklerini yaparak konumuzu tamamlayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.